ये silsila.
Mişti, hangi toplantı için hazırlandın böyle ve benim bundan niye haberim yok?
E, a, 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 alo? Evet Veer. Saat on birde toplantım var. Ondan sonra buluşsak olur mu? Peki o zaman birlikte yemek yeriz. Babaanneme akşam yemeğini dışarıda yiyeceğimi haber vereyim. Ne oldu Pari? Bana neden öyle bakıyorsun?
Çünkü sen ve Veer yani pek de tatlı bir şekilde ayrılmadınız. Ama nasıl oluyor da şimdi birbirinizle bu kadar iyi anlaşabiliyorsunuz?
Bak Pari. Pari hiç kolay değildi. Ama ama elimde değil. O kadar tatlı ki. Onunlayken hayat çok kolay geliyor. Beni o kadar çok seviyor ki sanki bütün sorunlarım bir anda çözülüveriyor. Onunlayken çok mutluyum.
Mişti, mutlu olduğundan emin misin?
Evet Pari, gerçekten mutluyum. Ama sen beni boş ver. Söyle bakalım sen ne alemdesin? Ruhan döneli günler oldu. Bence artık ona açılmanın vakti geldi.
Hayır Mişti. Ben korkuyorum.
Ne? İnsan sevmekten korkar mı hiç? Hem sen değil misin bana? Her seferinde insan sevince sevgisi kuvvet verdiği için hayat kolaylaşır diyen sen değil miydin?
Evet. Ruhan bana kuvvet veriyor. Ama neden bilmiyorum. Son zamanlarda keyifsiz görünüyor. Hatta dün neden endişeli olduğunu sordum ama o rahatsız oldu. Hatta daha sonra benden özür diledi. Ama bence ona duygularımı açmak için doğru bir zaman değil.
Pari, ona biraz zaman ver. Daha iyi hissettiğinde zaten kendisi gelip endişelerini seninle paylaşacaktır.
Biliyor musun, bir fikrim var. Sen bana ikinizin kahve içerken yakınlaştığını söylemiştin değil mi? Hadi o zaman onunla bir plan yapın. Birbirinizle konuşun. Bak Pari, göreceksin ki eğer gerçekten canını sıkan bir şey varsa sana ihtiyacı olacaktır, emin ol. En azından senin ona destek olduğunu bilecektir. Sen de onun duygularını fark edeceksin.
Bu kadar basit bir şey bu kadar manalı anlatılabilirdi. Teşekkür ederim.
Sonuçta ben senden daha zekiyim. Neyse ben çıkıyorum, görüşürüz.
Görüşürüz.
Arnav tatlım. Annen senin için bir kız beğenmiş. Bana fotoğrafını yolladı. Cevabını ne zaman verirsin?
Kız resmi falan görmek istemiyorum hala. Ben tek bir kızı seviyorum. Bu da bana yeter. Ayrıca hala şu an evlilik falan düşünecek halde değilim. Ayrıca Pari'ye ne hissettiğimi bilmene rağmen anneme söylemediğine inanamıyorum.
Pari mi? Ne? Ama o Ruhan'ı seviyor. Sen de Ruhan'ın Pari'yi sevdiğini söyledin. Peki bu durumda senin aşk hikayen nasıl devam edecek söyler misin? Bak, kabul ediyorum sana vazgeçme diyen, denemeye devam et, cesaretini yitirme diyen bendim. Ama şimdi Pari başkasına ait tatlım.
Biliyorum hala, asla benim olmayacak. Hatta o mutlu olduğu için ben de mutluyum. Ama bu evlilik falan, buna hazır değilim. Ben bakarım. Babaanne?
Yani sekiz saatlik uykudan sonra bile hala yorgunum ve çok fazla uykum var.
İlaçlarınızı almaya devam edin. Ben sizi gelişmelerden haberdar edeceğim.
Radika, ne oldu? Ne oldu? Neden endişelisin?
Bak sana söylüyorum. Yakında her şey mahvolacak. Evde neler olduğunu anlayamıyorum. Çocuklarım sanki hiçbir değeri yokmuşçasına sürekli fikir değiştirip duruyorlar.
Ha bu arada Mişti tekrar Veer'le evlenmek istiyormuş.
Ne? Ş- ş- şaka yapıyorsun değil mi?
Keşke şaka yapıyor olsaydım. Ama işin tuhaf yönü kimsenin bana bir şey anlattığı yok. Her şeyi benden saklıyorlar. Evde neler olduğunu anlayamıyorum bir türlü. Mişti nişanı attığından beri sürekli bir şeyler ters gidip duruyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Her şey çok saçma. Mişti de ayrı alem. İşin garibi kaçırılmasında Veer'in ailesinin parmağı olduğunu söylemesine rağmen kalkıp Veer'e geri dönüyor. İnanılır gibi değil doğrusu.
Sen ciddi misin babaanne? Veer'in ailesi mi?
Evet oğlum. Ee, dediğine göre Veer annesini ve babasını hapse göndermeye hazırmış. Tamam, bu doğru olsa bile hatta Veer hiç suçu olmamasına rağmen hapse girmeye razı olsa dahi bütün bunlardan sonra nişanı atmışken neden böyle bir karar aldılar anlayamıyorum. Bu gidişle endişeden öleceğim sonunda. Ya Mişti'nin başına kötü, çok kötü bir şey gelirse? Ne olacak? O zaman ne yapacağız peki?
Ee, bir dakika Radhika, sakin ol. Ee, bak, e, e, bırak onunla ben konuşayım. Ee, şunu unutma, Mişti o oldukça mantıklı biri. O yüzden bu kararı neden verdiğini bir de ondan duyalım. Mişti'nin Veer'i sevmediğini herkes biliyor. Peki neden kalkıp onunla evleniyor?
Mişti, bana geri dönmen lazım.
Ben de seninleyken mutluyum sanıyordum ama artık sana katlanamıyorum Ruhan. O yüzden lütfen, ben kararımı verdim, buraya kadarmış. Ben seninle değil, Veer'le evlenmeye karar verdim.
Ruhan söyle lütfen, canını sıkan ne? Seni dinlemeye hazırım. Anlatmanı bekliyorum. Bir şey mi söyledin?
Hayır.
Mişti. Sen Pari için zaten elinden geleni yapıyorsun. Her şey istediğin gibi olacak. Lütfen biraz zaman ver. Ve lütfen sağlığını ihmal etme, lütfen. Tamam mı?
Hayır Vir. Şu an çok gerginim. Her şey yoluna girecek mi, girmeyecek mi? Pari'ye gidip hislerini Ruhan'a açmasını söyledim. Ama ya Ruhan ona beni sevdiğini söylerse? O zaman ne olacak Vir? Şu ana kadar yaptığımız her şey boşa gider o zaman, değil mi? Vir, benim gitmem gerek.
Mişti, senin için endişeleniyorum. İyi görünmüyorsun.
Beni dinle Ruhan. Bir zamanlar senin en yakın arkadaşın olduğumu söylemiştin. Canını ne sıkıyor söyle.
Sen hayatımda olduğun için ne kadar şanslı olduğumu.
Ruhan, sana acı veren şeyin sebebini sormayacağım Ruhan. Ya da gözlerinde neden yaş olduğunu. Veya neden huzursuz olduğunu. Hatta geceleri neden uykusuz kaldığını da. Ruhan, sana söyleyebileceğim tek şey... seni böyle üzgün görünce çok ama çok üzüldüm.
Hayat böyle bir şey Pari. Bazen kaderimde sadece acı çekmek var gibi geliyor. Kimsem yok gibi hissediyorum.
Biri varsa bile onu da kaybedeceğim. Tıpkı ailemi kaybettiğim gibi kaybedeceğim. Bundan eminim.
Tıpkı ne Ruhan? Ruhan, sen aileni kaybettin. Bu onların elinde değildi. Ama her neredeyseler, sevgileri her zaman seninle. Hem bak, ben varım. En yakın arkadaşın. Ruhan, sen benimle her derdini paylaşabilirsin. Çünkü... Çünkü Ruhan... Çünkü seni seviyorum. Seni seviyorum Ruhan. Gerçekten seviyorum. Evet Ruhan. Seni çok seviyorum. Bunu çoktandır sana söylemek istiyordum ama cesaret edemedim.
Ruhan, balkonun kapıları bir daha asla açılmayacak.
Neden?
Çünkü böyle gizli saklı buluşmamız hiç doğru değil. Balkonun kapılarının kapalı kalması herkes için daha iyi olur. Evden herhangi biri burada seninle olduğumu öğrenirse hiç iyi olmaz. Bunu para için yapmıyorum. Gerçek oldukça basit. Seni sevmiyorum. İşin aslı şu ki ben sana değil Veer'e aidim. Eğer bir daha Veer'le arama girmeye kalkarsan sana neler yapacağımı hayal dahi edemezsin. Pari çok hassas bir kız. Seni çok seviyor.
Kimi?
Seni Ruhan.
Pari, en yakın arkadaşımsın. Seni o şekilde sevemem Pari.
İyi ama Ruhan, bana bir kart bırakmıştın. Üzerinde seni seviyorum yazıyordu.
Pari, biz iyi bir arkadaşız. Ama ben başkasını seviyorum Pari. Üzgünüm.
Ruhan, özür dilerim. Yanlış anlamışım. Arkadaşlığını aşk zannetmiştim. Ama tabii bu seni ne kadar çok sevdiğimi değiştirmiyor. Sanırım kimi sevdiğini bilmeye hakkım var diye düşünüyorum Ruhan.
Adını öğrenip de ne yapacaksın? Evet, onu seviyorum ama o beni sevmiyor. Başkasıyla evlenmek istiyor.
İyi de neden?
Güvence. Ben onu güvence altına alamıyorum. Oysa böyle bir hayat istiyor. Durup düşününce belki de haklıdır aslında.
Seni sonsuza kadar bekleyeceğim Ruhan. Ve söz veriyorum. Sen onu sevmeye devam ettikçe sevgime karşılık vermeni beklemeyeceğim. Söz veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.